Merhaba arkadaşlar. Geometri birinci kitap ders föyü kırk ikide işliyoruz bugün. Koordinat düzlemini işleyeceğiz. Başlangıç noktasında birbirine dik olan iki sayı doğrusunun oluşturduğu sisteme dik koordinat sistemi denir. X'e yatay eksen absisler, Y'ye düşey eksen ordinat ekseni, O noktasına başlangıç noktası ve dik koordinat sistemin belirttiği düzleme ise analitik düzlem veya koordinat düzlem denir. Analitik düzlemdeki her noktaya R kartezyen R kümesinin bir elemanı, R kartezyen R kümesinin elemanı da düzlemde bir noktaya karşılık gelir. Şimdi A virgül B eleman R kartezyen R ikilisine x ekseninin apsisi A olan noktadan çıkan dikme ile y eksenin ordinatı B olan noktadan çıkan dikmelerin kesim noktalarına karşılık gelir. Bu nokta A B ile gösterilir. Koordinat sistemi analitik düzlemde dört bölgeye ayrılır. Şimdi birinci bölgemiz artı artı x ve y, y noktalarımız artıdır. İkinci bölgemiz x eksi y artıdır. Üçüncü bölgemizde ise x eksi y eksidir. Dördüncü bölgemizde x artı y eksi olur. Şimdi örneğimize geçelim. Noktalarını analitik düzlemde gösteriniz. A noktası için ikiye üç noktası demiş. Apsisi iki olacak şekilde bir, iki. Ordinatı üç olacak şekilde bir, iki, üç. Bu noktayı gösteriyoruz. Burası A noktası ikiye üç noktasıdır. B noktası apsisi eksi bir, bir, eksi bir noktası, ordinatı iki, bir, iki. Burası da B noktası eksi bire iki noktasıdır. Diğer noktalar da aynı şekilde analitik düzlemde gösterilir. Örnek ikiye gelelim. Yukarıdaki şekilde analitik düzlem eksenleri içine almayan dört bölgeye ayrılmıştır. K noktası m eksi dört, iki m artı iki noktası ikinci bölge. İkinci bölgemize bakıyoruz. X ekseni negatif, y ekseni pozitif olacak. Demek ki m eksi dört küçüktür x negatif sıfırdan, m küçüktür dört. iki m artı iki büyüktür sıfırdan, iki m büyüktür eksi iki, m büyüktür eksi bir. Şimdi M noktamız eksi bir, dört arasındaki değerlerine bakıyoruz. Buradaki değerleri yazalım. sıfır, bir, iki, üçtür. Bu tam sayıların toplamı ise araya artımızı koyduk. altı olur. Şimdi geldik iki nokta arası uzaklık. A x bir y bir, x iki y iki noktaları arasındaki uzaklığı şöyle hesaplıyoruz. X bir eksi x ikinin farkının karesi artı y iki eksi y birin farkının karesi karekök içinde oluyor.
Şimdi örneğimize bakalım. Örnek üç. Dik koordinat düzleminde bire iki noktasında bulunan bir hareketlinin t'ninci saniyede bulunduğu noktanın koordinatları verilmiş. Şimdi bu hareketli ikinci saniyede A noktasında, dördüncü saniyede B noktasında bulunduğuna göre A ile B arasındaki uzaklık kaç birimdir? T eşittir ikinci saniye diyoruz buradan. Evet, nokta T yerine ikinci saniye yazıyoruz. bir artı iki çarpı üç, iki artı dört çarpı üç noktamızı buluyoruz. Bu bizim A noktamız. A noktası altı, yedi, on dört noktası. T eşittir dördüncü saniye B noktasını buluyorum. bir artı üç çarpı dört, iki artı dört çarpı dört. B noktası on üç, on altı, on sekiz oluyor. Şimdi A ile B arasındaki uzaklığı buluyoruz. X eksi x bir eksi x ikinin karesi artı y iki eksi y birin karesi karekök içinde. on üç eksi yedi altının karesi artı on iki sekizin karesi karekök içinde, o da eşittir yüz yapar karekök içinde on olarak buluyoruz. Örnek dörde gelelim. Çıkmış bir soru. Dik koordinat düzleminde A B ve C, A, A B, C D noktaları arasındaki uzaklık verilmiş. Bize formülü veriyor. Evet, ne demiştik? Üniversite sınavında bize formülleri verecekti. Aşağıdaki ölçeklendirilmiş haritada A B C noktalarının dik koordinat düzlemindeki koordinatları belirli bir uzunluk birimine göre verilmiştir. İki nokta arasındaki uzaklığı hesaplayan bir harita programı A noktası ikiye sekiz, B noktası ona dört olmak üzere verilmiş ve bu uzaklığı altı kilometre olarak hesaplıyor. Buna göre A ile C noktaları arasındaki mavi çizgiyle gösterilen uzaklığı kaç kilometre olarak hesaplar? Şimdi iki nokta arası uzaklığımız on eksi ikinin karesi artı on dört eksi sekizin karesi karekök içinde kaç olarak hesaplarız? Bunu on birim olur. Diğer A C arasını hesaplıyorum. A C arasını sorduğu için yedi eksi ikinin karesi artı yirmi eksi sekizin karesi karekök içinde, o da eşittir on üç birim. Şimdi on birimlik kısım altı kilometre, on üç birimlik kısım x kilometre diyorum. Burada orantı yapıyoruz. X eşittir yedi virgül sekiz metre olur.
Dik koordinat düzleminde örnek beşe bakıyoruz. X ekseni üzerinde bulunan bir A noktası var. Şimdi bir A noktası x ekseni üzerinde. X'e sıfır noktası, B noktası üçe dört noktası, C noktası dokuza iki noktalarına uzaklıkları eşittir. A noktasının apsisini soruyor. Yine iki nokta arası uzaklık formülünü kullanıyorum. X eksi üçün karesi artı dördün karesi karekök içinde eşittir dokuz eksi x'in karesi artı ikinin karesi karekök içinde. Bu işlemi yaptıktan sonra karekökler gider. X kare eksi altı x artı dokuz artı on altı eşittir seksen bir eksi on sekiz x artı x kare artı dört. X kareler gitti. Buradan on iki x eşittir altmış, x eşittir beş noktası olur. Bir doğru parçasının orta noktası. Burada ise orta nokta hesabı yapıyoruz. x bir, y bir noktaları, x iki, y iki noktaları. Bu noktaların orta noktasını hesaplarken x'lerin, apsislerin toplamını ikiye bölüyoruz. Ordinatların toplamını ikiye bölüyoruz ve burada orta noktayı bulmuş oluyoruz. Dik koordinat düzleminde sıfıra iki çıkmış yine iki bin on altı L Y S sorusu, dörde iki, dörde dört noktalarında bulunan üç karınca birer doğrultu seçip aynı anda eşit hızlarla yürümeye başlıyor. Bir süre sonra bu üç karınca aynı anda bir P noktasında buluşuyor. Buna göre P noktasının koordinatları toplamı kaçtır diyoruz. Hemen bir koordinat düzlemini çiziyoruz. sıfıra iki noktası burası. dörde dörde iki noktası ve dörde dört noktası burası. dörde dört, dörde iki. Bu noktalara eşit uzaklıkta bir P noktası alıyorum X, Y. Bunlar eşit olduğuna göre şurada hemen bir dik üçgen oluşturuyorum. Evet, P X Y artık bir orta nokta oldu. dört artı sıfır bölü iki, iki artı dört bölü iki hesaplıyoruz. Buradan iki ve üç noktasını buluyoruz. Demek ki P noktasının koordinatları iki artı üç eşittir beş oluyor.
A B C D paralel kenarın köşe koordinatlarını vermiş bize. A noktası x bir y bir, B noktası x iki y iki, C noktası x üç y üç, D noktası x dört y dört olmak üzere. Paralel kenarda köşegenleri çiziyorduk. Evet, köşegen uzunlukları eşit. Demek ki burası orta nokta. Peki ben burada şunu söyleyebilir miyim? x bir ile x üçün toplamı x iki ile x dördün toplamına eşit. y bir ile y ikinin toplamı y iki ile y üçün toplamına eşittir. Örnek yediye bakalım. Örnek yedide O A B C bir paralel kenar. A noktası beşe sıfır, beşe sıfır, C noktası üçe dört. Yukarıdaki verilenlere göre O A B C paralel kenarının köşegen uzunlukları toplamı kaç birimdir diyor. Şimdi şurası beş birim, burası üçe dört birim. B noktasını buluyoruz. Evet, B noktası şöyle birleştirdiğim zaman C noktasını, burası üç birim, burası dört birim. Demek ki burası dört birim, burası beş birim, buraya üç birim eklenmiş. beş artı üçten sekiz birim oluyor. sekize sıfır. Peki B noktası sekize dört noktası oluyor. Köşegen uzunlukları toplamı. O'dan B'ye O B uzunluğunu yazıyoruz. Eşittir sekiz eksi sıfırın karesi artı dört eksi sıfırın karesi karekök içinde altmış dört artı on altı, o da dört kök beş olur. A C uzunluğunu çiziyoruz. beş eksi üçün karesi artı sıfır eksi dördün karesi karekök içinde.
ikinin karesi artı dördün karesi, o da iki kök beş. Bizden bu köşegen uzunlukları toplamını istemiş. iki kök beş artı dört kök beş eşittir altı kök. Şimdi örnek sekize geldik. Analitik düzlemde A noktasını vermiş, B noktasını vermiş ve A B doğru parçasını A C bölü B C oranı iki bölü üç olacak şekilde içten bölen bir C noktası, içten bölen bir C noktası buluyoruz. İşaretledik burada. Şimdi A noktasını yerine yazıyoruz. beşe eksi bir, B noktası ona dokuz ve A C'nin oranı B C'nin oranı iki bölü üç. A C'ye iki K, B C'ye üç K diyoruz. Yine burada orantıyı kullanacağız. beşten ona beş birim artmış. beş K'da beş birim artarsa iki K'da iki birim artar. beşe iki ekliyorum. yedi. Eksi birden dokuza on birim artmış. beş K'da on birim artarsa iki K'da dört birim artar. Eksi bire dört ekliyorum. üç. C noktası yediye üç olarak bulduk. Şimdi bu noktanın koordinatları toplamını istemiş. yedi artı üç eşittir on diyoruz. Örnek dokuz. Dik koordinat düzleminde A noktası B noktası verilmiş. Yine A B'yi A C bölü B C eşittir üç oranında dıştan bölen bir C noktasının koordinatlarını istiyor bizden. Hemen çiziyorum. A diyorum, B diyorum. Noktaları yazdık. Şimdi dıştan bölen dediği için C noktası B'ye mi yakın yoksa A'ya mı yakın, buna karar vereceğim. Bana da bunu şu oran belirlememi sağlıyor. Demek ki A C üç birim, B C bir birim olacak. B'ye daha yakın. Bu oran K olacak. A C üç K. Demek ki A B oranı iki K. A noktasını yazalım. yediye eksi üç, B noktası bire bir, C noktasını istiyor. Yine oran yapıyoruz burada. yediden bire iki K'da iki K'da altı azalmış. iki K'da altı azalmış. K'da kaç azalır? K'da üç azalır. üç azaltıyorum. birden üç azalttım. Eksi iki. Eksi üçten bire iki K'da dört artmış. iki K'da dört artar. K'da iki artar. bire iki arttırıyorum. üç noktası. C noktamız eksi üçe pardon eksi ikiye üç noktası olarak bulunuyor.
Köşe koordinatları veren üçgensel bölgenin ağırlık merkezi ve alanı. Şimdi üçgensel bölgemizde ağırlık merkezi dediğimiz zaman A B C noktaları A B üçgenin köşegenleri, G ise üçgenin kenar ortaylarının kesim noktası. Ağırlık merkezin koordinatlarını bu üç noktadaki x'leri toplayıp üçe bölüyorum, y'leri toplayıp üçe bölüyorum. Bu bana ağırlık merkezinin koordinatlarını veriyor. Alanı ise şöyle buluyoruz. x bir, y bir, x iki, y iki, x üç, y üç, x bir, y bir diye yazıyoruz. Tekrar. Daha sonra matri-, determinant dediğimiz bu şekilde bir işlem yapıyoruz ve yarısını alıyoruz. Şimdi örneğimize gelecek olursak. Analitik düzlemde köşe koordinatları verilmiş bir üçgenimiz var. Hemen üçgeni çiziyorum. A noktası sıfıra üç, B noktası beşe eksi beş, C noktası dörde bir. Ağırlık merkezin koordinatlarını bulunuz diyor. G sıfır artı beş artı dört bölü üç, eksi beş artı üç artı bir bölü üç. Y noktasını pardon eksi bir eksi bir diyoruz, yazdık. dokuz bölü üçten üç, beş yaptık, artı üç, hemen işlemi yapıyoruz. Eksi üç eksi iki eksi bir yaptı. G ağırlık merkezimiz üçe eksi bir oluyor. Alanı ise şöyle buluyoruz. sıfıra üç, beşe eksi beş, dörde eksi bir. Başta yazdığımız noktayı tekrar yazıyoruz. Hemen şöyle çarpıyoruz. Çarpıyoruz. beş çarpı eksi beş çarpı sıfır, sıfır. R eksi beş çarpı eksi bir, eksi beş artı on iki eksi beş çarpı üç eksi on beş eksi yirmi artı sıfır. Bunu topladığımız zaman yedi, yedi eksi beş eksi on iki eksi on iki bölü ikiden cevap altı, alanımız altı çıkıyor. Şimdi geldik Ö S Y M sorusu. Dik koordinat düzleminde x eksenini ona sıfır noktasında kesen bir doğru çizilmiş. Şimdi bir doğru çizelim. Koordinat düzlemimizi belirtiyoruz. X eksenini ona sıfır, on noktasında kesmiş. Bu doğrunun orijine en yakın noktası şöyle bir doğrumuz. Bu doğrunun orijine en yakın noktası ikiye A noktası. P noktasının orijine olan uzaklığını istiyor bizden. O da sıfıra sıfır noktamız.
Evet, şimdi burada en kısa uzaklık dik olan uzaklık olmalı. Burası diktir. Dikten dik indirdim. Demek ki burası iki ise buraya sekiz kaldı. Şimdi dikten dik indik. Öklit var. iki kere sekiz on altı. Karekök dışında dört. Üçgenim ikiye dört üçgeni oldu. Hemen buradan x diyorum. X'in karesi eşittir ikinin karesi artı dördün karesi. X eşittir kök yirmi. X eşittir iki kök beş olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı. K ve L noktalarının orijin uzaklıkları eşit olduğuna göre diyor, orijin aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu deneme sorumuz. Şıklardan giderek düşüneceğiz bunu. Birim karelere bölünmüş bir kağıt üzerinde A, B, C, D, E, K, L noktaları şekildeki gibi işaretlenmiş. Bu noktalardan biri orijin olacak biçimde dik koordinat sistemi yerleştiriliyor. Şimdi bunu deneyerek bakacağız. Örneğin A noktasını alalım. A noktasını orijin olarak alırsam K'nın uzaklığı bir, iki, L'nin uzaklığı kök iki yapar. Demek ki A orijin olmaz. B'yi alırsam iki kök iki, kök on yapar, olmaz. C'yi alalım. C'yi çiziyorum. L noktasının orijin olan uzaklığı beş birim. K noktasının orijin olan uzaklığına bakıyoruz. Burası üç. Burası dört. Demek ki burası beş birim. Demek ki C noktası bizim orijinimiz oluyor. Şekildeki dik koordinat sistemi üzerinde eksenlerinde e, A, B noktalarını birleştiren bir doğru parçasının uzunluğu on iki birimdir. O A B üçgenin kenar ortayları K X Y. Şimdi kenar ortay dediğine göre şöyle bir dik indirdiğimizde kenar ortay iki eşit parçaya böler. O zaman altıya altı. Dikten dik indim. En kısa uzaklık. Öklit var burada. Ve ağırlık merkezinde K'ya iki K oranımız var. Yani üç K eşittir altı, K eşittir iki. iki birim, dört birim. Şöyle indirdiğim zaman X dört birim. Benden X kare Y karenin toplamını istiyor. X kare artı Y kare eşittir on altı yapar. Şu mesafeyi istiyor bize, x kare artı y kare. Geldik iki bin dokuz Ö S S sorusu. Dik koordinat düzlemi üzerine şekildeki gibi A B C D karesi yerleştirilmiş. D noktasının koordinatlarının toplamı kaçtır diyor. Şimdi burası üçe diktir. Burası üç, dört, beştir. Hemen burada tamamlıyorum. Ve benim neyim ortaya çıkıyor? Benzer üçgenlerim ortaya çıkıyor. Burası dört, üç. Alfa beta dediğimiz zaman dört, üç yapar. D noktası üç, dört daha X'i x eşittir yedi, y eşittir üç. D noktasının koordinatları toplamı on olur. iki bin on bir Y G S'de bir soru çıkmış analitikte. O M iki birim dik koordinat düzleminde merkezi M noktası olan yarım çember ile merkezi orijin olan çeyrek çember şekildeki gibi A noktasında kesişmektedir. A noktasının x koordinatı kaçtır? Şimdi O M yarıçap, O A yarıçap, M O da yarıçap olur ve buradan bir eşkenar üçgen oluşur. Eşkenar üçgenin açıları altmışar derece. Şöyle birleştirebilirim. altmış, otuz, bire bir ayırdı. otuzun karşısında bir, doksanın karşısında iki, altmışın karşısında kök üç birim vardır. A noktasını da şu şekilde indirdiğimiz zaman kök üç, x ekseni kök üç, y ekseni bir yapar. A noktasının x koordinatı kaçtır diyor. Cevabımız kök üçtür. X Y koordinat düzlemi orijin noktası etrafında şekildeki gibi altmış derece döndürülerek x üssü y üssü dik koordinat düzlemi oluşturuluyor. Buna göre x y düzlemindeki koordinatları bire üç kök üç olan P noktasının yeni düzlemdeki koordinatlarını sormuş. Şimdi yeni bir düzlemde koordinat istediği zaman P noktasını x üssü ve y üssü noktalarına dik olarak alacağız. altmış, otuz, otuz, altmış. otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç. Buraya kaç kaldı? iki kök üç kaldı. doksanın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı kök üç olur. altmışın karşısı da üç olur. doksanın karşısı buradan da iki oldu. Noktamız artık yeni koordinatla belli. beşe kök üç noktası olur. Cevabımız A. Yani yeni koordinatta burası x ekseni, şurası y ekseni temsil ediyor. Bu noktamızda beşe kök üç olur.